Ben şimdi bu soruları soruyorum ama daha yedi Ekim'den beri dile getirdiğim İsrail-Türkiye çifte vatandaşlarının İsrail'de askerlik yapmasının savaş suçu işlemesinin önüne geçecek basit bir yasa çalışmasını dahi yapmadınız. Evet, bölgemiz ateş çemberinde. İsrail-İran savaşı ile birlikte hepimiz gördük ki Mossad çeteleri yalnızca sınır ötesinde değil, devletlerin tam kalbinde sabotajlarla operasyonlar yürütebiliyorlar. İran'ın içinde bir istihbarat örgütü adeta devleti felç etti. Her gün bir Mossad hücresi çökertiliyor ve İsrail artık finalde Türkiye ile karşılaşacağız diyor. Ben de açıkça diyorum ki Türkiye-İsrail çifte vatandaşları gidip İsrail ordusunda silah kuşanıyor, sonra elini kolunu sallayarak Türkiye'ye geri dönüyorlar. O orduya gidip hangi eğitimleri alıyorlar? Buradan hangi bilgilerle gidiyorlar? Döndüklerinde hangi emirleri uygulamak üzere geliyorlar? Bu soruların cevabını araştırdınız mı? Eğer araştırdıysanız ve susuyorsanız bu gaflet değil, ülkenin milli güvenliğine yönelik açık bir tehdide boyun eğmektir. İsrail ordusunda sözde askerlik, özde teröristlik yapan her Türkiye-İsrail çifte vatandaşı potansiyel bir Mossad casusudur. Yıllar önce One Minute çıkışıyla mazlumların duasına giren Sayın Cumhurbaşkanı'nın meclisteki iradesine sesleniyorum. İnanın çok büyük hayal kırıklıkları yaşattınız bize. Filistin konusunda bu da olmaz dediğimiz ne varsa hepsini oldurdunuz. Ama biz hala merhum Karakoç'un o güçlü ifadesine tutunmak istiyoruz. Göğsünüzdeki soylu çınara güveniyoruz. Hiçbirimiz sizlerin düşmanı değiliz ama kardeşliğin gereğini bekliyoruz. Sizden bir adım bekliyoruz. Milletimiz de o adımı bekliyor. Yeter ki cesur olun, harekete geçin.